Hepimiz için özel olan süper kahramanlar vardır. Çocukluk travmalarını aşarak ve zenginliğiyle kendini geliştirerek, yetenekleriyle zekasını harmanlayıp insanlığın iyiliği için savaşan Batman, içimizden bir uzaylı olan Superman, D C tarafındaki bu özel kahramanlara örnek olabilir. Yakın dönemi düşünürsek dahi milyarder, playboy, hayırsever kahramanımız Iron Man, seni üç bin kez seviyorum unutma bunu, Marvel tarafında verilecek en kuvvetli örneklerden olacaktır. Tabi bunlar dışında daha birçok süper kahraman var. Benim için bu özel kahraman burada saydıklarım arasında yer almıyor. Benim için yeri her zaman ayrı olacak olan kahraman ikinci oyunu ile karşımıza gelen Spider-Man. İlk hatırladığım Spider-Man içeriği çocukken izlediğim doksanlar Spider-Man animasyonuydu. Bir lise öğrencisi olan Peter Parker'ın yaşadığı gündelik sorunlar, iş bulma problemleri ve tüm bunların yanına bir de süper kahramanlığı eklemesi o küçük yaşta bile bağ kurmamı sağlamıştı. Animasyonun ardından çok beğenilen Tobey Maguire'lı Sam Raimi filmleri, filmlerin başarılı oyunları derken bugün bulunduğumuz noktaya kadar geldik. Marvel Spider-Man'in ilk oyununu açtığımda aldığım o mutluluğu tarif etmem gerçekten zor. Benim için bu kadar özel bir kahraman ile New York sokaklarında dilediğim gibi ağ atarak ilerlemek ağzımı kulaklarıma kadar getirmişti. Burada da Peter'ın yaşadığı günlük hayat problemleri ve kahramanlığını çok güzel harmanlamışlardı. Ve neden Spider-Man'i sevdiğimi bir kere daha anlamıştım. Her ne kadar ara bir oyun olsa da Miles Morales ile farklı yetenekleri de Spider-Man'e getirerek bunu bir adım daha ileri götürdüler. Tüm bunları göz önünde bulundurursak bu oyun için ne kadar heyecanlı olduğumu bir düşünün isterseniz. Oyun sağ olsun beni kırmadı ve tam anlamıyla kocaman bir boss savaşı ile açılış yaptı. Oyunun hikayesinden spoiler olmayacaktır, gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Bahsettiğim boss savaşında Peter ile Miles şehrin altını üstüne getiren Sandman ile bir savaşa giriyor. Gerçekten alan olarak o kadar geniş ki neredeyse bütün şehri kapsayan bir sekans oldu diyebilirim. Daha önce alan olarak bu kadar geniş bir açılış savaşı gördüm mü hatırlamıyorum, varsa yorumlarda bana hatırlatın. Kendisine yaraşır bir av bulmaya çalışan Kraven'ın buradaki hem süper kahramanları hem de süper kötüleri görünce ağzının suyu öyle bir akıyor ki bütün elemanlarını tası tarağı toplayıp onlarla kapışmaya New York'a geliyor. İşte Spider-Man'lerimiz de bu işin arkasındakileri durdurmaya çalışırken Kraven'ın ardından Venom ve Symbiote ile olaylar büyüyüp iyice çığırından çıkıyor. Aslına bakarsak hikaye olarak oldukça içerik vaat eden Kraven, Venom, Miles ve Peter gibi iki Spider-Man'le güzel bir hamura sahip bu oyun. Bu hamur ile güzel bir iş ortaya koymuşlar diyebilirim. Yine de ilk oyunla kıyaslarsam açıkçası o ilk oyunda aldığım tatmin olma hissini pek alamadım. Bunun asıl nedenini bu oyun özelinde Spider-Man'ler ile bağ kuramamamıza bağlıyorum. İlk oyunun sonu ile aslında bu ikilinin arasındaki bağ, Miles Morales oyunu ile de Miles'ın hayatına bir tık daha derinden bakarız veya bu noktalar iyice deşilir dedim ama benim beklediğimden biraz daha az buraya odaklanılmış. Özellikle iki Spider-Man varken öğrenci-öğretmen ilişkisini birlikte yapılan savaşlar sırasındaki ara sahnelerde görebiliriz diye düşünüyordum. Yine de elinde bulundurduğu düşman çeşitliliği sayesinde hem ana hem de yan görevlerde güzel bir içerik sunmuşlar bizlere. Bu noktada boss savaşları benim oldukça hoşuma gitti. İlk oyuna kıyasla daha epik fightlar vardı kesinlikle. Özellikle karakter olarak Venom kısımları beni aşırı tatmin etti. Zaten oyun süresi boyunca hikaye Venom'a doğru güzel bir şekilde işleniyor ve Venom'un o korkutucu karanlık havası ile Başarısı bir adım daha ileri taşınmış. Tüm bunlar iyi güzel ama bunları güzelleştiren en büyük unsurlardan biri de combat tarafına eklenen yenilikler. İlk oyunda da akıcı bir combat vardı aslında. Ancak daha çok yumruklara odaklı bir oynanış görmüştük. Biriyle dövüşürken uçuyorsa ağımızla atlayıp havada yumrukları sallıyor veya yerdeki izbandutlar ile savaşırken dodge tuşu ile altından kayıp vurmaya devam ediyorduk. Biraz basite indirgedim tabi ama demek istediğim elimizde bulunan Impact Web, Trip Mine ve benzeri toplamda sekiz Spider-Man ekipmanına belki de hiç gerek duymadan combat'ten çıkabiliyorduk. Spider-Man iki bu anlamda getirdiği ufak ama basit değişiklikle bence çok daha iyi bir noktaya gelmiş. Sadece sahip olduğumuz ekipmanlar değil, aynı zamanda Miles'ın elektrik güçleri ve Peter'ın Spider-Man kolları ile daha sonradan edindiğimiz simbiyot yetenekleri dövüşlerdeki çeşitliliği arttırmış. R bir ile ekipmanları, L bir ile özel yetenekleri hızlıca seçebildiğimiz için çok hızlı bir şekilde neyi kullanacağımıza karar verip savaşlarda hızlı aksiyon alabiliyoruz. Bir ekipman sayesinde düşmanları bir araya getirip Peter ile örümcek kollarını kullanarak onları duvara mıhlama veya Miles ile birkaç düşmana sıçrayan bir şok yollama benim en sık kullandığım ve eğlendiğim kombolardan oldu. Tabi bunların yanında L üç ve R üçe aynı anda basarak aktifleştirdiğimiz süper yeteneğimiz de mevcut. Bu yetenek Miles için geniş bir alanda patlama yapan şok dalgası iken Peter'da edindiği simbiyot kostümünün aktifleştirmesi olmuş. Simbiyot güçleri aktifken Peter'ın saldırıları çok daha güçleniyor ve bir iki yumrukta düşmanı alt edebiliyor. Tüm bunlar ilk başta güzel geldi. İki Spider-Man birbirinden farklı hissettiriyordu ama yetenekler ufak ufak açılınca aslında pek de farklı olmadıklarını fark ettim. Her ne kadar yetenekler ve animasyonları farklı gözükse de temel olarak benzer işlevleri var. Miles'ın üçgen ile kullandığımız özelliği düşmana elektrik ile hızlıca sıçramasını sağlıyor. Peter ise bunu Spider kolları veya simbiyot ile düşmanlara atılarak yapıyor. İşte bu ve bunun gibi diğer yeteneklerin de birbirine benzemesi aslında iki Spider-Man arasında geçiş yapma ihtiyacını yaşatmadı bana. Ki iki Spider-Man arasında değişim yapmak gerçekten hızlı. Buna rağmen aa biraz da diğeriyle oynayayım demedim. Ama yine de arkasındaki mantığı az çok anlayabiliyorum. Insomniac da açıkladı bunu zaten. Kuracakları Marvel oyun evreninde ana Spider-Man Miles Morales olacak. Dolayısıyla bu geçişi yaparken ne Miles ne de Peter'ın biri diğerinden eksik hissettirmesin demiş olmalılar diye düşünüyorum. Arkasındaki sebep bu mudur bilemiyorum ama özellikle yan görevleri yaparken Miles ile gitme isteğim daha ağır bastı çoğunlukla. Belki de ana Spider-Man'imiz o olacağı içindir. İşin kaba kuvvet tarafını bir kenara bırakırsak gizlilik tarafına gelebiliriz. Bu kısımda da Webline dediğimiz bir özelliğin gelmesiyle istediğimiz iki nokta arasında kendi ağımız ile bir hat kurabiliyoruz. Duvarlar, yüksekteki diğer noktalar ve hatta daha önceden kurduğumuz kendi ağlarımız arasında bile webline kurabildiğimiz için gizlilik bence çok daha kolay bir hale gelmiş. Ama gizliliğin en büyük sıkıntısı kesinlikle yapay zeka. Bazen gizli olarak indirdiğim ve webline üzerinde bulunan düşmanları arkadaşlarının görüş açısında olmasına rağmen görmüyorlar ve olduğu bölgede dolanmaya devam ediyorlar. Aslında görüyorlar da aa güzel dekor olmuş ya mı diyorlar bilemiyorum ama zaman zaman ulan nasıl göremiyorsunuz dediğim oldu. Dolayısıyla Webblind'da da işi kolaylaştırmışken yapay zekanın bu körlüğü alınan zevki azalttı benim için. Bir de stealth ve combat'i harmanlayan Mary Jane Watson tarafı var tabii ki, atlamayalım. Oyunun Mary Jane görevleri ilk oyunda da eleştirilen en büyük noktalardan biriydi. Insomniac da demiş ki Mary Jane kısımları olmamış mı dediniz? Hmm. O zaman size daha fazlasını sunalım. Bir de üstüne silah ekleyelim. Çok büyük bir kısmı kapsamasa da hala Mary Jane ile gizlenerek oynadığımız bir kısım mevcut ama bu sefer açıkçası beni ilk oyun kadar rahatsız etmedi. Bunun en önemli sebebi artık silah ile düşmanları gizlice bayıltabilmemiz. Daha sonra gelen eklentiler sayesinde silah ile yapabileceklerimiz de artıyor. Spider-Man'lerden sonra Mary Jane'e geçmek hala hikaye temposu anlamında maalesef sıkıntı yaratıyor. İlk oyuna göre yapabildiklerimiz gelişmiş olsa da bu kısmın hiç olmaması veya sadece Mary Jane yerine Spider-Man'ler ile ortak bir görevde onu kontrol etmemiz daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Yine de genele bakarsak combat, etkileyici animasyonlara sahip yeteneklerle ve kalabalık halinde üzerine çullanan düşmanlar ile güzel ve eğlenceli bir yapıda ve halen Spider-Man oyununun yaptığı en iyi işlerden biri. Gelelim açık dünyasına. New York'un güzelliğini zaten tartışmaya gerek yok. Eklenen yeni alanlarla iyice büyüyen New York'ta ağ atıp dolaşmakta halen aşırı keyif veren bir olay. Bu oyunda kıyafetlere eklenen ağ kısımları sayesinde süzülme de dolaşma sırasındaki yeteneklerimize eklenince bir noktadan diğerine gitmek çok daha hızlı ve eğlenceli olmuş. Gerçekten en çok eğlendiğim anlar şehirde dolaştığım anlardı. Hatta bu yüzden ilk başta açık olmasa da fast travel yapma ihtiyacı hiç hissetmedim. Fast travel yapabilmemiz ise New York'un belirli bölgelerinde çeşitli görevleri tamamladıkça açılan bir unsur olarak sunulmuş bizlere. Dolayısıyla en azından fast travel açayım derseniz bile yan görev yapmaya itiyor oyun bizleri. Burada yan görevleri de anlamlı ve anlamlı olmayanlar şeklinde ikiye ayırmak istiyorum. Anlamlı yan görevler kendi içerisinde minik de olsa bir hikayeye sahip olan ve sonuyla ilerleyen dönemde gelecek düşman, D L C veya oyun hakkında fikir veren görevler. Flame görevleri mesela bunlardan biri ve tamamlarken bir amaç doğrultusunda ilerlediğimi hissettim. Sadece yapmış olmak için yapmadım yani. Yaparken eğlendim de. Her anlamlı görev tabii ki böyle değil. Kraven'ın hedeflerinden birini metal kuşlarını takip ederek bulmaya çalıştığımız görev kendi içinde oldukça tekrarlıydı ve sadece kıyafetlerimizdeki süzülmeyi kullanmamız için yapılmış gibiydi. Çünkü süzülmekten başka bir şey yapmıyoruz bu görevlerde. Ama bitişiyle heh şimdi güzel oldu işte dedim. Bu ikisi örnek ancak birçok yan görev daha mevcut. Eğer her yan görevi yapamam diyorsanız anlamlı olacağını düşündüklerinizi biraz elemeniz gerekebilir. Diğer tarafta ise amelelikten başka bir işe yaramayan, anlamlı olmayan yan görevler mevcut. İlk oyunda da yer alan New York'un çeşitli yerlerinde fotoğraf çekme gibi görevler haritayı doldurmaktan başka bir işe yaramıyor. Ubisoft açık dünyası mantığındaki bu tarz yan görevler yerine elinde bu kadar fazla yan karakter ve düşman da mevcutken çok daha güzel şeyler olabilirdi diye düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim, haritada gezinmek bu kadar güzelken dolaştığım sırada daha anlamlı görevlerle uğraşmak isterdim. Son olarak oyundaki kostüm çeşitliliğinde ciddi oranda arttığını ekleyeyim. Hem Miles hem de Peter için farklı kostümler olmasının yanında bir de bazılarında bulunan farklı renk paletleriyle çeşitlilik bayağı bir var. Her şeyi toparlamak gerekirse Spider-Man iki benim için ilk oyuna kıyasla bazı yönlerden Artıları, bazı yönlerden eksileri olan ama bütün olarak bakıldığında oynamaktan oldukça zevk aldığım bir oyun oldu. Özellikle Venom ve Kraven gibi kötü karakterleri oldukça başarılı ve yeri geldiğinde vahşi olacak şekilde kullanıp bunlara uygun düşman çeşitliliği sağlayarak ve Spider-Man'lere verdikleri yeni özellikleriyle tüm bunları harmanlayarak combat ve sunum anlamında ilk oyunun üstüne çıkmışlar. Diğer yandan Spider-Man'lerle bağ kurma, Mary Jane kısımları ve ilk oyundan gelen bazı yan görevler için geçerli olan amelelik durumu gibi unsurlar zayıf kalsa da uzun olmayan on beş yirmi saat arasında bir sürede oyunun tamamlanması ile bu noktalar törpülenmiş. Yani en sevdiğim kahramanla geçirdiğim bu süre beni oldukça eğlendirdi ve eğer alabiliyorsanız sizlerin de kesinlikle oynamasını tavsiye ederim. Zaten artık PlayStation'a özel oyunlar P C'ye de geldiği için bu oyun er ya da geç P C'ye de çıkacaktır. Gerçi o dönemde Steam dolara geçmiş olur, fiyatlar nerelere gider bilemiyorum ama umarım bizleri çok zorlayacak noktalara gelmez. Evet, Marvel Spider-Man iki hakkındaki düşüncelerim bu şekildeydi. Arka plan e, biraz farklı gelmiş olabilir diğer videolara kıyasla. Sebebi yüksek lisans eğitimim için Almanya'ya taşınmış olmam. Bu yüzden bu video ile bir önceki video arası bu kadar uzadı. İşte taşınma işleri, e, interneti bağlatma, bilgisayarı toparlama vesaire derken video gecikti efendim, kusura bakmayın. Kısa vadede burada olacağım ama ilerisi neler gösterir bilemem. E, hep birlikte göreceğiz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ayrıca kanala hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.